Dikkati güçlendirme setlerini kullanan öğrencilerde hem psikolojik hem biyolojik bazı faydalar görüyoruz. Biyolojik faydaları özellikle dikkat konsantrasyon çalışmalarıyla birlikte zihin fonksiyonlarındaki artış, hücreler arası sinaptik bağlantılarda artış ve konsantrasyon artışını sağlayan biyolojik mekanizmaların düzenlenmesi şeklinde görüyoruz. Psikolojik faydalarına geldiğimizde çocuklarımızın birçoğu öğrenmeden nefret ediyor maalesef. Çocuklarımızı öğrenmeye karşı ödül mekanizmalarını çalıştırarak istekli hale getiren, onların motivasyonlarını artıran ve öğrenme süreçlerini destekleyen bir eğitim programı. Çocuklarımız öğrendiğinin farkına varıyor, öğrenmeye karşı ilgisi artıyor, ödül mekanizması çalışıyor ve psikolojik faydalarını da görüyoruz. En önemli getirisi çocuklarımızın yaptığı ders çalışma esnasındaki hataların azalması. Dikkat ve öğrenme çalışmaları, ders çalışmalarına karşı isteğin ve dikkat süresinin artışı, kitaba, kaleme, deftere karşı çocuklarımızın aşinalığının artışı ve öğrenme süreçleri adına altyapının oluşması. Bununla birlikte çocuğun kendi özgüveninin artışı, akademik özgüveninin artışı, özellikle öğrenmeye karşı istekli olması, sınıfta daha aktif olması da gördüğümüz psikolojik faydaları. O açıdan şu an birçok okul kendi müfredatına bu eğitim programlarını alarak dikkati güçlendirme setlerinin akademik bir altyapıyla hazırlandığı için güvenerek ve isteyerek bu eğitim programlarını yıllardır uyguluyor ve bu programları uygulayan çocuklarda gerçekten sınıf içerisinde, okul içerisinde sınav başarısında çok net farklar görülüyor. Önemli olan çocuklara onların psikolojilerine uygun, onlara uygun herhangi bir ticari kaygı gütmeden eğitim odaklı, eğitim amaçlı, insan amaçlı eğitim programlarını sunabilmek.